Merhaba hanımlar, Peri Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Eriş Pembe. Bugün sizlere bir model tarif edeceğim. Kabaran Deniz modeli. Model bebek örgülerinde kullanılan bir model, yelek ve hırkalarında yapılan, kullanılan, sevilen bir model. Bir takipçim attı, kendisi istedi bu modeli. Modelin bir özelliği de iki yüzünün de güzel olması. Ters yüzü bu şekilde, düz yüzü bu şekilde. İkisi de kullanılan bir model. Böyle bir parça çalıştım tarif edebilmek için. Bir de bu modelin iki yüzü de güzel olduğu için battaniye modeli aynı zamanda. Battaniye, bebek battaniyelerinde kullanacağınız çok rahat, örmesi kolay ve çok çabuk çoğalan bir model. Ajur dolandığı için çok çabuk örülüyor. Ve iç yüzü de bu şekilde yine çok güzel, astar istemeyecek bir model. Bu modeli ben kek iple çalıştım. Alt kısmı renkli, üst kısmı değişik. Diğer renklerde çıksın istedim ama bu kadar yaptım şimdilik. Yeşil ve bu renkten sonra başka bir iple tarif edeceğim size. Şişime 25 ilmek attım. Model 3 ilmek ve 9 ilmeğin katlarından oluşuyor. Şişimde 25 ilmeğim var. Bir kenar ilmeğim, bir fazladan ilmek, diğer yönde de bir kenar ilmeğim, bir fazladan ilmek var. Ortasında kalan 21 ilmekten model kuracağız. Modeli kurmadan önce bir sıra düz örgü öreceğim. Fazladan olan ilmeği ters örüyorum ve tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Burası örgünün düz yüzü. Model ters yüzde kuruluyor. İlmeklerimin hepsini düz örüyorum. Son ilmeği ters öreceğiz. Modele dahil olmayan ilmeği ve onu ters ördüm. Düz yüzümüz burası. İpimiz sol tarafta. Çeviriyoruz. Modeli ters yüzde uygulayacağız. Kenar ilmeğimi ördüm ve bir ilmek daha ördüm. Şişimde iki tane ilmek var. Bu iki ilmekten sonra model kurmaya 3 ilmeği birden örerek başlayacağız. 3 ilmeği şişime taktım ve üçünü düz ördüm. Üçünü düz ördükten sonra bir tane doluyorum.
Bir ilmek düz örüyorum. Bir tane doluyorum. Bir ilmek daha düz örüyorum. Bir tane doluyorum. Bir ilmek daha düz örüyorum. 1, 2, 3 tane düz ilmek var. 3 tane doladığım ilmek var şişimde. Devamında yine 3 ilmeği birden öreceğim. Ve düzelttim. Birinci modeli kurmuş olduk. 3 ilmeği birden ördükten sonra 1, 2, 3 ilmek ters örüyorum. Yine model için 3 ilmeği birlikte örüyorum. Düz ördüm. Tekrar bir doluyorum, bir düz ilmek örüyorum. Bir doluyorum, bir düz ilmek örüyorum. Bir doluyorum, bir düz ilmek daha örüyorum. Yine 1, 2, 3 tane şişime doladım. 3 tane düz ilmek ördüm. Bir tane daha dolayıp bu 3 ilmeğimi hep birlikte düz ördüm. Şişimde kenar ilmeğim ve fazladan olan ilmeğim kaldı. Model kurulumumuz tamam. Düz yüzde devam edeceğiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bu sırada 9 ilmek ters öreceğiz. İlmekleri gelişine düzü düz, tersi ters öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 ilmek ters ördük. Bir önceki sırada doladığımız ilmekler, düz olan ilmekler bu sırada ters ve 3 tane düz ilmek öreceğiz. Bir önceki sırada ters olan ilmekler 1, 2, 3. Devamında yine 1, 2, 3. Burada bir tane daha dolamamız olacak. Bir ters ilmek, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane ters ilmek ördük. Fazladan olan ilmeğimi örüyorum ve döndüm. İlk sırada model kurduğumuz sırada 4 tane doluyoruz. Kenar ilmeği ördüm. Fazladan olan ilmeği ördüm.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 ilmek düz ördüm. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 ilmek yine ters ördüm. Örgünün düz yüzündeyiz yine. İpimiz sağ tarafta. Bir ilmek fazladan ilmeği ördüm. Kenar ilmeğim şişimde. Devamında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 ilmek ters ördüm. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 ilmek daha ters ördüm. Fazladan olan ilmeği örüyorum. İlk sıra modelimiz tamam. Ters yüzde yine model kuracağız. Yerlerini değiştireceğiz bu defa. Diğer sıranın aksine bu sırada yine 3 ilmek birlikte ördükten sonra 3 tane ters öreceğiz. Fazladan olan ilmeği örüyorum. 3 tane ilmek alıyorum şişime, yine üçünü birlikte örüyorum. Devam edip 1, 2, 3 ilmek ters örüyorum. Ajur yaptığımız, doladığımız sıranın üstüne ikinci modelde 3 tane ters örüyoruz. Bu kalan 3 ilmeğimi düz örüyorum ve bu ters ilmeklerime model kuracağım. 3 ilmeği birlikte ördükten sonra bir doluyorum, bir ilmek örüyorum, bir doluyorum, bir ilmek örüyorum, bir doluyorum, bir ilmek örüyorum. Bir tane daha doluyorum ve 3 ilmek birden örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane doladım. Devamında 1, 2, 3 ilmek ters örüyorum ve kalan 3 ilmeği birlikte düz örüp aldım. Son ilmeğim fazladan ve ters örüyorum.
İkinci modelimizi kurduk. Kenar ilmeği ve fazladan olan ilmeği ördüm. Bir tane ters ilmek örüyorum. Bu ters ilmeğimiz <clears throat> modele dahil ve devamında 1, 2, 3 tane düz ilmek örüyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilmek ters ördüm. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm ve yeniden bir ilmek ters ördüm. Model sırasını bitirdim. Fazladan olan ilmeği ördüm. Bu iki kenara da yarım model uygulamadım sizi şaşırtmamak için. Ama bu birer tane ters ilmekler bu sıralarda birer tane ile başlayıp bir tersle öreceksiniz. Kenar ilmeği ve fazladan olan ilmeği ördüm. Bir düz ilmek örüyorum. Devam edip 1, 2, 3 tane ters ilmek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 düz ilmekten sonra yine 3 tane ters ilmek ve bir düz ilmeğimiz. Bu düz ilmeği size diğer modellerde göstereyim, şaşırmayın. Bu gördüğünüz düz ilmekler bu ikinci model kurduğumuz sırada birer tane örülüyor. Devam ediyoruz. Bir düz, bir kenardaki fazladan ilmeği ördüm. Ters ilmeğimizi örüyoruz bu sırada. Diğer yüzde düz olan, devamında 1, 2, 3 düz ilmek ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 1, 2, 3 tane düz ilmek ve bir ters ilmek, fazladan olan ilmek. Bu modellerde model kurulumuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu iki kısma başladığınız, bitirdiğiniz yönlere yarım model kurduğunuz zaman artma ve eksilmeler olabilir ilmeklerinizde. Yine iki tane ilmek var şişimde.
Bu sırada yine model kuracağız. 2 ilmekten sonra bu bir ilmeği örüyorum. İlk model kurulumunda 3 ilmekti ama bu sırada şimdi artacak ilmeklerimiz. Bir düz ilmeği ördük, bir tane doladık, bir düz ilmek ördük, tekrar doladım, bir düz ilmek daha ördüm, yine doladım, bir düz ilmek ördüm. 1, 2, 3 tane dolama var, 3 tane de düz ilmek var şişimde. Bir tane daha doluyorum ve 3 ilmeği birden düz örüyorum. Artırdığım ilmeklerin yerine kesmiş oldum. Devam edip 1, 2, 3 tane ters ilmek örüyorum. Ve yine 3 tane ilmeği birden örüp şişime topladım. Bir ilmek doluyorum, bir düz örüyorum, bir ilmek örüyorum. Bir doluyorum, bir düz ilmek örüyorum. Tekrar doladım. Bir düz ilmek daha ördüm. 1, 2, 3 tane doladım ve dördüncüsü bu düz ilmeğimi de düz örüp son ilmeğimi taktım. Fazladan olan iki ilmeğimizi ördük. Şimdi yine aynı şekilde 9 tane ters öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 ilmek ters. 1, 2, 3 ilmek düz. İlk sıraların aynısı. Tekrar 9 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Şişimde kenar ilmeğim ve fazladan olan ilmeğim kaldı. Örgümüzün ters yüzü ve kabaran deniz tarafı, model tarafı. 9 tane düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Devamında 3 ters ilmek, 1, 2, 3 ters ilmek ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane düz. Son ilmeğimiz fazladan olan ve kenar ilmeğimiz.
Bu sırayı da ördüğümüz zaman 3 tane modeli tamamlamış olacağız. Yine 9 tane ters, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 ilmek tersten sonra 1, 2, 3 tane düz ilmek ve tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Son ilmek, kenar ilmeği. Modelimiz oluştu. Harika bir battaniye ve yelek modeli. İki yüzü de çok temiz ve güzel. Bu örgülerimde çoğalmış halleri yeşil ipimle ve diğer kek ipimizle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin hepinize. Kanalıma abone olmayı ve beğeni basmayı unutmuyorsunuz.